Selamlar dostlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Bu haftada birbirinden e, sürprizli ürünlerle e, pazar günü akşam saat on dokuz otuzda Instagram'da canlı yayın satışında olacağım. E, bu videoda sürprizleri görmeyeceksiniz, ancak satış esnasında göreceksiniz. E, elimizde geçen hafta biliyorsunuz birbirinden güzel böyle, e, ithal türlerimiz vardı. E, birçoğu bitti ya da böyle birer ikişer tane kaldı. Şöyle uçan bulutlar gibi, havortiyalar gibi. Şöyle, e, bu türümüzden bir tane kaldı. Yine böyle bakın birbirinden güzel türlerimiz var. Bunların da tabii ki satışı devam edecek. Yine bakın burada arkadaşlar. Özellikle şu suyonlar muhteşem türler. Ee, böyle Granovia'nın variegataları var arkadaşlar. İki boy. Bunlar küçük boy, bunlar büyük boy olarak satışta. Tabii ki haliyle boyutuna göre fiyatları da farklılık gösteriyor. Yine bakın böyle çok harika türlerimiz var. Şöyle dostlar göstereyim. Özellikle agadüves seviyorsanız arkadaşlar, tırnaklı türleri seviyorsanız bu türü kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye edebilirim. Her zaman satışa gelebilecek türlerden değil kendileri ve gerçekten çok güzeller. Yine burada satışı devam eden türlerim var. Raflara göre ilerleyeceğim arkadaşlar. Ee, ona göre artık hangi ürünümüz varsa rafta onu göreceğiz. Yine buralarda kivilerimiz, lilipetlerimiz. Şöyle akşam hepsini suladım arkadaşlar. Bakın göbeklerde sular kalmış. Tabii ki ne yapıyoruz? Hemen göbeklerdeki sulardan bunları arındırıyoruz. Çünkü bakın şu şekilde göbekte su kalmaya devam ederse, hele bir de güneş vurursa bitkilerimizi yakabilir. Şöyle bakın. Bunları hemen bu şekilde dökmemiz gerekiyor. Ben şimdi videoyu çektikten sonra serayı bir turlayacağım. Göbekte kalan tüm suları tahliyesini yapacağım. Siz de bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı bitkileri yetiştirmeniz çok daha kolay olacaktır. Geçen hafta biliyorsunuz dostlar kubitlerimiz vardı. Kubitlerimiz oldukça satıldı. Şöyle bakın, sadece bu kadar kaldı elimde. Fiyatları da sadece kırk lira arkadaşlar. Gayet uygun. Yine burada indirimde olan kaktüslerimiz satışta. Markuslarımız da böyle arkadaşlar, son beş tane olarak satışı devam ediyor. Hemen sizi buraya getirdim. Yine burada çok güzel droplu türlerimiz var arkadaşlar. Bakar mısınız drop güzelliğine? Özellikle şu arkadakiler gerçekten muhteşem. Yani bunu anlatmaya ne denir, hangi sözcükler kullanılır inanın bilemiyorum ama çok güzel. Yine Granovia'ların pink olanı var. O da çok güzel, büyük rozetli olanlardan. Şurada dubleyalarımız var. Az sayıda kaldı. Ee, pink trompetlerimiz var arkadaşlar. Son üç adet olarak satışta, oldukça büyük bakın hacimli yavruları var.
Gayet güzel. Yine bu türümüzden son iki adet kaldı. Satışı devam ediyor. Şöyle ruj çiçeklerimiz var arkadaşlar. Ruj çiçeği seviyorsanız onlar da şu an indirimde olan türlerimizden. Yine şurada yukarıda bakın çok güzel, e, kıvırcık atlaslarımız var. Dolu dolu saksılarda gerçekten çok güzeller. Hemen sizi buraya indiriyorum. Burada da dostlar, e, birbirinden güzel aeoniumlarımız var. E, köklenmeye başlamış. Çelik olarak ekmiştim ben bunları ama hepsi köklenmeye başlamış. İşte Mona Lisa'sından, e, Medusa'sına, Zigzag, Zigzia <laughs> Venüslerim var. Burada Kilimanjaro'larım var. Yine burada Maybekler. Ve dostlar şöyle bakın. Medusalarım var. Şöyle üstten çok güzel görüntüsü var ve altları yavru dolu. Bunların bir boy büyükleri de var. Şöyle bakın, bir boy büyükleri de var. Yani hepsi farklı fiyatlarda satışta. Şu türümden son bir tane kaldı. Devamı yok. Yine şöyle burada Zurong'ların, e, üçlü rozetli, e, saksılı olan ürünleri var arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Şöyle üç tane rozet. K-, e, kuru köklü tabii ki geldi. Ben onları diktim. Zamanla toprağa tutunacaklardır. Şöyle elimde ş-, satmış olduğum çeliklerin anaçları da bu şekilde arkadaşlar. Rengarenk hepsi. Ee, birçok arkadaş özellikle bu sansevieryaları almak istediklerini fakat fiyatlarının yüksek olduğu için alamadıklarını söylediler. Evet dostlar, haklısınız, fiyatları yüksek. Ee, ama maalesef ki ucuz gelmiyorlar. Ama ben de bu hafta böyle bir şey düşündüm. Bakın bir saksıda birçok kök var. Bunları ayırıp sizlere daha indirimli olarak satabilirim en azından. Sizler de bu şekilde faydalanabilirsiniz. Yine burada mavişlerimiz ve, e, şans yoncalarımız var. Kırmızı çiçekli yoncalar. Bir tane melek kanadım var. Ve arkadaşlar burada dillere destan çok güzel kristat variegata kaktüslerim var. Yine şöyle kaktüslerim var. Özellikle bunlar son dört tane kaldı ve, e, kurbişlerimizden son üç tane kaldı arkadaşlar. Almak isterseniz her zaman bulamayacağınız türlerden. Yine burada çok güzel böyle variegata türlerim var. Arkadaşlar burada da klasiklerim var. E, bunların şu an fiyatları hepsi indirimde. Şöyle Rapunzel önüme geçti. Hemen Rapunzel'i de göstereyim. Burada bakın bir gecelik gelin atlaslarım var, iki tane. Bir tane Rapunzel atlasım var. Rhipsalis tabii ki şöyle saksısı dolu dolu. Bakın o kadar uzun ki dalları şöyle arşa kadar çıkıyor demeyeyim, yere kadar iniyor bunlar. Yine burada farklı bir atlasım var. Şöyle çok büyükler, devasalar arkadaşlar. Bakın şöyle asmışım. Alt rafa kadar iniyor boyları.
Ee, yine burada var böyle yelken kılıçlarım ve şöyle özel bir kılıcım. Almak isterseniz yardımcı olurum. Burada dostlar çok güzel millilerim var. Şöyle bakın, turuncu çiçekli ve e, saksılar dolu dolu. Dallı budaklı. Almak isterseniz bunlar da satışta arkadaşlar. Hemen buraya geçiyorum. Burada birbirinden güzel bir sürü Koreli türüm var. Bazıları indirimde. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bunlar çiçeklerini açmaya durdular iyice. Şöyle buradaki türleri de şöyle yavaşça bir göstereyim sizlere. Daha aeonium size çok göstereceklerim var. Videonun devamını <laughs> izlemeyi unutmayın. Şunun rengine bakar mısınız? Ne güzel oldu. Solmon arkadaşlar. Çok güzel renklendi. Şurada çok güzel coneptumlarım var. Bakın şöyle. Şurada yine bir tane çok güzel bir e, kaktüsüm var. İsmi şu şekilde. Yine Coneptum'un kalp yapraklısı arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel. E, burada da Red Velvet'lerim var. Şu şekilde çok güzel renklenmişler. Bunların çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Çiçekleri o kadar güzel ki ve çok uzun süre çiçekli kalıyor. Bakın şöyle çiçeklerini nihayet açtılar. İnanın şunlar satılmadı. Yani satılmadı derken bir kısmı tabii ki satıldı. Çok az miktarda şu an satışta var. Hani çiçeklerini tam görmeden satılmasın diye dua ettim resmen. Nihayet ki çiçeklerini ben de görebildim. Çünkü birçok sukulente bizler çiçek açtırmazken özellikle e, Crassula Morgans'ın ben çiçeklerine bayılıyorum. Özellikle Morgans'lar çiçek açmadan satılmasın diye resmen dua ediyorum diyebilirim sizlere. Yine burada çok güzel bir leş kaktüsüm var. Bunların devamını da getirttim arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok özel bir türdür. E, Reels'da paylaştım. Instagram'da da çiçekli foto, e, çiçeğini paylaştım videoda. Çok güzel çiçekleri vardır. Taş kaktüs Lithops seviyorsanız arkadaşlar. Bakın çok güzel taş kaktüslerim var. Hemen şurada çok güzel turuncatalarım var Haworthia. Ve bakın kameolarım geldi ve bu sefer gelen kameoların hepsi böyle kabartılı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel kameolarım var. Şöyle çok güzel bir modeniumum var. Burada avoniyalarım var. Hem de harika indirimdeler. Yine burada e, mum çiçeklerim. Şöyle bir kaktüsüm var arkadaşlar. E, bu da indirimde şu anda almak isterseniz. Bu Haworthia'mız geçen hafta gelmişti. Fakat sadece iki tane geldiği için e, canlı yayın satışına kalmamıştı. Hemen tükenmişti dostlar. Bu hafta yeniden getirdim ve hemen onları toprakla buluşturdum. Şöyle beş adet olarak satışta. Ve şöyle çok güzel bir tane Variegata E, Jus Berlemimiz satışı e, devam ediyor. Evet, hemen buraya geçtik. Bakın arkadaşlar, tonkyanlarımız geldi ve boy boy geldi. Bakın şöyle tonkyanlarım var. Görüyor musunuz? Üstü yavru dolu, çok güzeller. Böyle bu şekilde satıştalar. Hemen buraya geçeyim. Bir de böyle daha büyük boyları var. Onlar da bu şekilde arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakın. Şöyle altı yavru dolu. Yine burada yavruları var. Bir de böyle büyük boyu var. Hangi boy isterseniz arkadaşlar hepsi satışta. Yine burada Beyonslarımız son üç tane kalmış. Şöyle Red Phoenix son bir tane. Enfal son bir tane. Auriculamız son bir tane. Ve buradaki aeoniumların hepsinden dostlar çelik satışı yapıyorum. Almak isterseniz yazmanız yeterli. Hemen bitkinin üzerinden kesip size gönderiyorum. Zaten bu mevsim aeonium köklendirmek için en uygun mevsimlerden bir tanesi olduğu için siz de kolaylıkla köklendirebilirsiniz. Yine burada Sunburst kristatlarımdan muhteşem gövdeli son iki tane satışta. Yine burada harika bir aeoniumum var. Renkler oturmaya başladı dostlar. Güneş gördükçe görüyor musunuz? Bakın yaprak uçlarında kırmızılıklar başladı. Ve fiyatı da çok güzel. Almak isterseniz kaçırmayın derim. Şöyle Sedifolium arkadaşlar. yüz elli lira satış fiyatı. Şöyle bonsai köklü bir aynı, e, kaktüsüm var arka kısımda. E, ve medusalardan dostlar. Şöyle göstereyim, bakın medusalarımız. O kadar güzeller ki. Bakar mısınız? Hani kaç yavrusu var inanın sayamadım. O kadar çok yavruları var. Bu şekilde medusalarımız da satışta ve birçok saksı mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirinden güzeller. E tabii ki özel satılır da klasik olmaz mı? Yanında klasiklerimiz de var. Şöyle normal aeoniumlarımız ve yeşil rozetli aeoniumlarımız da sadece elli liradan satışta, indirimde bunlar. E, kivilerimiz son iki tane kaldı. Burada aeonium Big Bang'ler var arkadaşlar. Bakın iki yüz elli lira ve üç yüz elli lira olarak boy farkı var. E, iki farklı boyda satıştalar, hangi boyunu isterseniz. Aeonium Zeus'larımız var. Son üç adet. Şu da yine Zeus'larda biraz küçük olduğu için fiyatı indirimli arkadaşlar. Süper Bengimiz son bir adet kaldı. Aeonium Halloween White Color'larımız var. Ve şöyle Halloween'larım var. Ve bir tane de beyaz hayaletim var arkadaşlar. Görüntüsüne bakar mısınız? Gerçekten muhteşem duruyor. Hemen alta geçeceğim arkadaşlar. yirmi beş liralık ve on sekiz liralık türlerimiz. Oldukça şu anda elimde az kaldı. Ee, o seraya gidemedim.
Açıkçası şu arada hani Koreliler çok sıklıkla geldiği için ve sürekli yeni ürünler geleceği için haftaya bir parti daha gelecek. O yüzden dolayı da hani bunlara yoğunlaşmadım. Çünkü malum, e, fazla yerim yok biliyorsunuz. O yüzden de, e, devir daim yapmam gerekiyor. Yine bunlar da arkadaşlar on sekiz liraya satmış olduğum türler. Hemen şöyle elimde kalanları bir göstereyim. Almak isterseniz özelden iletişime geçebilirsiniz ya da pazar gün saat on dokuz otuzda Instagram'da canlı yayında sizleri de beklerim. Şöyle dostlar, yani burada görmüş olduğunuz birçok tür, daha doğrusu hepsi bu raftakiler on sekiz liradan satışta. Diğer rafımız yirmi beş liradan satışta. Yani alabileceğiniz, bakın çok güzel süper bunlarımız var. Hepsi sularını aldı. Gayet keyifliler, gayet sağlıklılar. Evet dostlar, benim size göstereceğim. Bir de burada air plantım var. Son üç adet olarak satışı devam ediyor. Benim size bugün göstereceklerim bu kadar. Ee, ister WhatsApp'tan siparişinizi oluşturabilirsiniz. İster Facebook'tan. İsterseniz de cumartesi akş-, pardon pazar akşamı Instagram'da bir alt tire dünya alt tire kaktüs Instagram adresimde canlı yayında olacağım. Hepinizi beklerim. İlla alışveriş yapmanız şart değil. Çayınızı kahvenizi alın. Sohbete de buyurun gelin. Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın diyorum. İzmir Kemalpaşa'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.